İbn Abbas radıyallahu anhuma buyuruyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem kutsi hadiste Allahu Teala'nın rivayetle şöyle buyurdu diyor arkadaşlar. İnna Allaha ketebel hasenati ve seyyiati. Allahu Teala bütün hasenatları, ne kadar sevap olacak ameller varsa her hepsini bir tarafa yazdı. Ve seyyiate, ve bütün yapıldığı zaman günah olacak amelleri de yazdı. Yani hasenat bir kişi yaptığı zaman sevap aldığı ameller, seyyiat ise bir kişi yaptığı zaman defterine günah yazılan ameller. Allahu Teala bütün her hepsini Allahu kendi kitabıyla ve göndermiş olduğu Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem aracılığıyla ne yaptı? Her hepsini tayin etti. İşte bir kişi güzelce abdestini alırsa ona sevap var. Güzelce namazını kılarsa sevap var. Kardeşine selam verirse ona sevap var. Kardeşine tebessüm ederse sevap var. Babasının gönlünü kırmaz, gönlünü alırsa ona sevap var. Ne yaptı? Allahu Teala her hepsini tek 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 kitabında, sonra Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla her hepsini tayin etti. Sonra ne kadar günah varsa da Allah muhafaza eylesin, bir kişi içki içerse, Rabbim cümlemizi, nefsimizi de neslimizi de muhafaza eylesin. Sonra zina ederse cümlemizi muhafaza eylesin. Faiz yerse veyahut da bir Müslümanın kalbini kırarsa, bir kişiyi incitirse, bunlarla ilgili de ne kadar günahlar varsa her hepsini de açıklattı. Kitabı aracılığıyla ve Peygamberi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem aracılığıyla. Sümme beyyene zâlike. Sonra bunları tek tek açıkladı. Femen hemme bi hasenetin felem ya'melha ketebeha Allahu indehu haseneten kâmileten. <clears throat> Şimdi daha önceki derslerde dedik ya, elhamdülillah din hakikaten kolaylık dini. Dinimiz. Allahu Teala bizler için kolaylığı istiyor. Hiçbir zaman zorluğu istemiyor. Ve Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bize hep kolaylığı emretmiş. Yani zorluğu emretmemiş. Kim ne diyor? Yani din o kadar kolay bir din ki arkadaşlar, veya başka bir tabirle hakikaten din o kadar beleş bir din ki, bir kimse diyor, Bir kimse bir iyiliğe niyet etse, iyiliğe niyet etse. Ya işte ben bugün bir imkanım olursa sadaka vereceğim. Veyahut da işte ben Allah bana güç kuvvet verirse cami yaptıracağım. Veyahut da bir fakirin gönlünü göreceğim diye ne yapsa, bir iyiliğe niyet etse, felem ya'melha, imkan olmadı. Yani sadaka verecekti ama Allahu Teala vermedi, veremedi. Gücü olmadı, vermedi. Felem ya'melha, eğer yapmasa da diyor Allahu Teala, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kutsi Şerif'te ketebehallahu indehu haseneten kamileten, Allahu Teala ona tam bir yapmış sevabı yazar. Yapmış sevabı. Onun için niyetleriniz hep hayır olsun arkadaşlar. Niyetleriniz hep hayır olsun. Şerde gözünüz de gönlünüz de olmasın. Şerde gözünüz de olmasın, gönlünüz de olmasın. Hep niyetleriniz her zaman hep hayır olsun. Filanca insan yapıyor, ya şu cami yapılmış ne güzel, Allah bana da ben de yapabilsem. Bana da verse de yapsın. Filan insan şunu yapıyor, keşke ben de yapabilsem. Hatırlarsanız önceki hadis-i şeriflerde okumuştuk ya. Onun için eğer bir kişi diyor iyi bir şeye niyet eder, yapamasa da niyetinden dolayı yapmış gibi sevap alıyor. Ve in hemme biha feamileha ketebeha Allahu indehu aşra hasenatin ila seb'imi'eti dı'fin ila ad'afin kesir. Şayet bu adam yapamadı. Yapamadığından dolayı niyet etti ama bir sevap aldı. Ya hocam şayet yaparsa ne olur? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Aşrı hasenat. Yani kişi 10 katını alır. Men ca'e bil haseneti felehu aşru emsaliha diyor Allah-u Teala. Yaptı, niyet ettiği hayır, niyet ettiği hayrı yaptı, 10 sevap. Kişi daha ihlaslı, hiç kimse görmesin istemiyor yani. Sadece ve sadece Rabbi için yapmış. Bilmeleri, demeleri için değil de Allah için yapmış sadece. O zaman ne diyor Peygamber Efendimiz? İlâ seb'imiyati di'f. 700 katı ya. Kişinin niyetine göre, samimiyetine göre, ihlasına göre, çünkü sadece Allah için yapmış. 700 kat, eğer daha da muhlissa, daha da ihlaslıysa ila da'afin kesire veyahut da 700 milyon kat ya. 700 milyon kat ya. Diyoruz ya arkadaşlar, niyetleriniz hep hayır olsun. Şerde işiniz olmasın. Yapamadınız, Allah niyetinize göre verir, yaparsanız 10 katı, 700 katı veyahut da 7 milyon katı veyahut da Allahu Teala ne diyor? Estaizu billah, innema yuvaffas sabirun ecrahum bi gayri hesab. Veyahut da sayısız ya. Sayısını varıp anca orada görürsünüz yani. Otursanız şundan hesaplamaya çalışsanız sayı yok ya. Sayısız.